Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sürü challenge videomuz var. Oynatma listelerinden, topluluk kısmından bu videoları da bakabilirsiniz. Bildirimleri açarsanız videolarımızdan ilk siz haberdar olursunuz. Videoda görüşürüz. Arkadaşlar burada da böyle değişik tavuklar var.
Karışık orası ya. Güvercin, tavuk. Brahma tavuğuymuş.
Brahma tavuğuymuş bunlar. Bu Brahma tavukları. Hemen yan tarafa geçelim, neler var. Bakar mısınız? Bunlar da çok komik arkadaşlar. Hemen bir başka alana geçiyorum. Hızlı hızlı göstermek istiyorum arkadaşlar sizi. Gümüşi sülünüymüş bunlar.
Gümüş sizi.
Gümüşi sülün.
Arkadaşlar.
Bakar mısınız?
Aynı şekilde.
Ne oldu? Bir konuşma geçiyor aralarda. Ne oldu acaba? Merhaba, çok yakınsın. Nasılsın? Bakar mısınız arkadaşlar? Çok ponçik. Aa!
Boncuklar nasılsınız? Siz çok tatlı gözüküyorsunuz.
Gördü, geliyor.
Allah.
Ne oldu?
Arkadaşlar şu anda bunlar biraz deli.
Çok yakınlaştık arkadaşlar şu an. Çok sağlam bir diyalog var aramızda. Şimdi başkalarına bakalım. Aa, bunun kuyruğu ne kadar değişik. Bu da Hatuni sülünmüş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İnanılmaz bir rengi var. Kafa kısmı morlu yeşilli, böyle çok güzel.
Bunlardan
Bayıldım. Bakar mısınız arkadaşlar? Anneciğim babanın elini tutar mısın? Elinde kamera var. Bak bak.
Gel.
Sen nasıl çıktın bakalım? Eyvah. O değişik işler peşinde. Arkadaşlar bu dışarı çıkmış. Şu an değişik hareketler yapıyor. Tüylerini kabartıyor.
Gel hadi.
Bakar mısınız? Arkadaşlar bu da burada beyaz.
Görün.
Yatıyor, görebiliyorsunuzdur umarım.
Ben göremiyorum anne.
Bakar mısınız? Uykuda herhalde.
Şu beyaz mı lan?
Evet.
Taş mı?
Hayır hayır, ileride bak. Otun altında yatıyor. Kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sürü challenge videomuz var. Oynatma listelerinden, topluluk kısmından bu videoları da bakabilirsiniz. Bildirimleri açarsanız videolarımızdan ilk siz haberdar olursunuz.